Esselamun aleyküm. Good morning Bichi. Neredeyiz? Bichi'deyiz. Kanada'daki Bichi bölgesindeyiz. Buraya bir sukuyusu açmıştık. Hatta burada çocuklara bayağı bir şeyler dağıtmıştım. Hatta size buradan işte buradaki eski şeyi göstermiştim. Eski su deposunu göstermiştim. Böyle şu şekil. Hatırlayacak mısınız bilmiyorum. Bakın su iyice bitmiş. Su gitmiş. Ve bunun suyun kuyusunun yanına
Wallahi ba na kusa, na fita aiki. Magani kake so ko me?
hey, selamünaleyküm.
Ko duba ka za a yi?
Bu köyümüze
Ina jin ka, ina jin ka.
tata işte selam. <laughs> Ya gel.
Eh.
Neredeyim? Biçi'deyim. Neredeyim? Kanada'yım.
Na amma bara in kira ɗanina in yana kusa sai mu.
Neredeyim? Nijerya'dayım. Bundan 5 ay önce buraya gelmiştik. Şuradan böyle o zaman kırmızı başörtüm vardı. <laughs> Başörtülerini hatırlıyorum ben nerede ne olduğumu. Bundan 5 ay önce, 4 ay önce buraya gelmiştik. Size bu su kuyusunu göstermiştim. Bu su kuyusunun bittiğini göstermiştim. Daha da azalmış. Şu anda Afrika'da sıcaklık dönemi 43 derece ve sıcaklık olduğu zaman haliyle su aşağıya iniyor. Bakın o zaman çektiğimde daha çok su vardı. Şu anda tamamen dibe vurmuş. Yani tam zamanda açmışız. Ve işte su kuyumuz. Necmettin İnan Çeşmesi. Selamünaleyküm. <laughs> Geldiğimiz gibi böyle. Hey, selamünaleyküm. Buraya suya geliyorlar.
Su wani.
Öyle her zaman suyu kapatmasınlar diye belli bir su saati yapmışlar. <laughs> Çünkü şu anda çok sıcaklık dönemi. Atıyorum ki öğle namazı geliyorlar, bir ikindi namazı geliyorlar. Çocuklar altında fazla yıkanmasın diye bir kontrolümüzün altında. Çünkü altına girip bazen burada banyo da yapabiliyorlar. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı dönemler işte kapatıyoruz. Şu andaki bu sıcaklıkta, bu Ramazan'da fazla şey olmasın diye. Selamünaleyküm. Ya bu çocuklar içiyor böyle. Nasıl korkuyorsun sen? Sen nasıl korkuyorsun sen?
Gaishe ta.
Nasıl korkuyorsun sen?
Ku yi haka. Eh, gaisuwa.
Matso ku gaisa.
Allah'ım yarabbim. Enakwana.
Ina kwana?
Enakwana.
They are saying good morning.
Morning.
Good morning. Enakwana. Enakwana. Enakwana.
Ina kwana. Ina kwana.
Bu çocuklar bu sulardan içiyorlar. Sizi aramak istemiştim Necmettin İnan Çeşmesi'nin sponsorlarını ama kaydetmemişim telefon numaranızı. Sizler bu evlatlara, let me see your hand. Kınasına bak kınasına.
Matso ta ga lallen da aka yi miki.
Ay wow. Eline bak. <laughs> Aminu.
Aminu.
Yeah, will be available today.
Ay şey.
Yes.
Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Wow, maşallah.
Henna.
Güzel. Look at Ama Sara.
Henna, yes. Ya zuwa.
<laughs> Bayram geliyor diye kınalanmışlar. İnşallah buraya da oyuncaklarımızı dağıtacağız. Şu anda yanıma getirmedim. Hemen apar topar suyumuzu görmek istedim.
A gida za a yi
Hepinizden Allah razı olsun. Sizler bu çocuklara su oldunuz. Sizler bu çocuklara umut oldunuz. Sizler bu çocuklara gelecek oldunuz. Rabbim Necmettin İnan amcamızın da mekanını cennet eylesin. Geri kalanlara hayırlı ömürler versin. Bana inandıkları, güvendikleri için, beni vesile kıldıkları için çok teşekkür ediyorum.
Za ta
What was that here? Good morning.
Ina kwana.
Ha?
Ina kwana.
Ina kwana. Say, ina kwana.
Ku ɗaga hannu ku ce ina kwana.
Evet, bunlar sizin için.
Ku kalli wannan, ku kalli wannan.
Ina kwana. Ina kwana. Ina kwana. Sizler çok tatlısınız ya. Yes. Elhamdülillah. Kwana lafiya. Yes, let me take it a picture so we can go.